Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ee, peygamberlere imandan bahsediyorduk. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler yirmi beş tane peygamberin ismi geçer. Bunları biliyorsunuz ama yine de hatırlatalım. Bildiğiniz gibi ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem, sonra Hazreti İdris, Hazreti Lut, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, e, Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Şuayb, Hazreti Eyüp, Hazreti İlyas, Hazreti Elyasa, Hazreti Zilkifil, Hazreti Yunus, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. E, peygamberlikleri kesindir. E, üç isim var ki e, Lokman Aleyhisselam, Zülkarneyn ve Üzeyr. Bunlar isimleri geçer ama bunların peygamber olup olmadığı şüphelidir. Yani şüpheli derken Kur'an-ı Kerim onların peygamber olduğuna dair herhangi bir işaret, herhangi bir söz, e, herhangi bir imada bulunmuyor. Ama iyi insanlar olduğu hakkında kesin bilgi bildiriyor. İşte Zülkarneyn nedir? Set çeken, e, zulme engel olan bir kavmin diğer kavme zulmünü engelleyen e, adil bir kraldır en azından tarihlerin, tefsirlerin bahsettiğine göre. İşte Hazreti Lokman'ın e, şifa dağıtan bir hekim, tabip, doktor olduğu bildiriyor. Kur'an-ı Kerim onun vesilesiyle, oğluna nasihatleri vesilesiyle aslında bizlere nasihat ediyor. Yani o Hazreti Lokman, Lokman Aleyhisselam kendi oğluna nasihatta bulunmuş. E bize ne değil. O, o vesileyle Allah-u Teala bize nasihatta bulunuyor. Biz inananlara, müminlere, insanlara nasihatta bulunuyor. İşte yüz yıl uyuyan, e, uyuyup bu şey ne olacak diyenin yüz yıl sonra uyuyana, dirileni yeniden gösterildiğini e, Üzeyir Aleyhisselam olduğu bildiriliyor. Bizim peygamberinin bildiğimiz işte Şit Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmiyor. E, onun için şeyden e, peygamberler yirmi beşten ibaret değil. Biliyorsunuz bir rivayete göre yüz yirmi dört bin, diğer rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamber var. E, gelmiş geçmiş. Ama bir tamamı Hazreti Adem ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasındadır. Bu e, Hazreti Peygamber'in döneminde herhangi bir dünyanın herhangi bir yerinde, bölgesinde, şehrinde, milletinde peygamber yoktur. Ama diğer dönemde aynı anda pek çok peygamber görev yapmaktadır. İşte örnek Hazreti Musa, e, Hazreti İbrahim vardı. Hazreti İbrahim e, işte Suriye tarafında görevini yerine getirirken Hazreti Lut da işte Lübnan, Ürdün, e, neyse Ölü Deniz denen bölgeleri var, oranın Lut Gölü'nün olduğu. Orada Aynı görevi yerine getiriyordu. Oğulları Hazreti İshak işte aynı Hazreti İbrahim'in olduğu bölgede, Hazreti İsmail Arabistan bölgesinde, Mekke, Medine, Yemen bölgesinde peygamberlik görevini yerine getiriyordu. Sonra arka arkaya peygamberler geldi. İşte Hazreti İbrahim, oğlu İshak, oğlu Yakup, oğlu e, Hazreti Yusuf, dört nesil aynı anda peygamber olarak devam etti. E, ama peygamberimizin olduğu dönemde e, böyle bir durum, yani aynı anda birkaç tane peygamber yok. Niye? Çünkü diğer peygamberler belli bir millete, belli bir bölge, belli bir şehre gelmiş insanlardı. Gelmiş peygamberlerdi. Allah öyle görevlendirmişti. Ama peygamberimiz ins cin, yani bütün insanlar, cinler olmak üzere bütün insanlara gönderilmiş, e, bu konuda görevlendirilmiş ve son peygamberdi. Bunun için o anda herhangi bir millette herhangi bir peygamber yoktu. Peygamberimizin doğumundan önce Hazreti İsa'dan sonraki dönemlerde belki varmıştır. Yani miladı ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yüzyıllarda gelmiş, geçmiş olabilir ki bununla ilgili çeşitli bilgiler var. Yani peygamberimizin tebliğini duyan bir kadının işte babamın da böyle bir şeyler söylediğini söylüyor diye bir yerde dinlemiştim. Yani peygamberimizin doğumundan ya da peygamberinden önce birileri bir bölgede böyle bir şey iddiada bulunmuş. E, ama e, biz peygamber denmedi, e, bu peygamber değildir olmayana peygamber de demeyeriz, diyemeyiz. Peygamber ona da değildir diyemeyiz. Yoksa Allah'ımızı dinden imandan çıkarız. E, her Resul demiştik ya, Resul kendisine yeni bir din, yeni bir e, kitap, yeni bir şeriat verilen peygamberdir. Nebi ise daha önceki din, peygamberin getirdiği kitaba uyan, onları tebliğ eden peygamberdir. Her Resul nebidir ama her nebi Resul değildir. Bizim için çok önemli bir mevzu değil. Kur'an-ı Kerim bazen Rabbi ve Resulü aynı anlamda kullanır. Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayetinde şöyle buyurulur. Biz Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Hazreti Nuh'a, ondan sonra gelen peygamberlere vahyettik, sana da vahyettik. Yani aynı görev kimlere? Mesela ve diyor İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve esbatına, yani Yakup'un torunlarına, İsa'ya, Eyyub'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davut'a da Zebur'u verdik. Yine Ali İmran suresinin seksen dördüncü ayetinde de ki biz Allah'a indirilene şöyle deyin diyor. Yani peygamber, de ki diyenler genellikle peygamberimizedir. Dolayısıyla bizleredir. Bizlere diyor ki şöyle deyin. Yani şöyle inanın. Biz Allah'a indirilen, e, biz Allah'a bize indirilene, yani Allah'ın bize indirdiğine, İbrahim'e, İsmail, İshak, Yakup ve Yakup oğullarına indirilene, Musa, İsa ve diğer peygamberlere Rabbi tarafından indirilenlere iman ettik. Bize düşen işte bu. Bütün yani peygamberlere, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar indirilen bütün peygamberlere, onlara indirilenlere ve bize indirilen Kur'an'a inandık, iman ettik. Amenna ve saddakna. Enbiya suresinin seksen beş, seksen yedi ve seksen dokuzuncu ayetlerinde kısa kısa İsmail'i, İdris'i ve Zülküf'ü yad et, Zilkifl'i yad et, Zünnun'u yani Yunus'u zikret, Zekeriya'yı da an buyuruyor peygamberler. En'am suresinin seksen dört, seksen beş ve seksen altıncı ayetinde biz ona İshak'ı ve Yakup'u armağan ettik. Hazreti İbrahim kıssasında geçiyor ya, melekler gelip o Hazreti İshak'ın doğacağını, onun da oğlu olarak Yakup'un doğacağını müjdesini veriyorlar. Biz onları ne yaptık? Hepsini doğru yola ilettik. Peygamberlik verdik aynı zamanda demek ki. Daha önce Nuh'u ve onun soyundan gelen Hazreti Nuh'a ve onun soyundan gelen Davud, Süleyman, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa ve Harun'a doğru yola iletmiştik. Peygamberleri e, isimleri tek tek zikrediyor. Biz iyi davrananları işte böyle mükafatlandırırız. Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas'ı da doğru yola ilettik. Hepsi de iyilerdendi. Peygamberler hepsi iyilerdendi. Yani iyi insanlardı. Dolayısıyla Allah onlara peygamberlik de verdi. İsmail, Elyas'a, Yunus ve Lut'u da hidayete erdirdik. Hepsini alemlere üstün kıldık. Diğer insanlardan üstün kıldık. Peygamberlik verdik demek. Şimdi bildiğiniz gibi Kur'an ne diyor? Tevrat'ı Hazreti Musa'ya, İncil'i Hazreti İsa'ya, Zebur'u Hazreti Davud'a verdiğini, indirdiğini, Kur'an'da Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğini, bildirdiğini bildiriyor ve bize de bu şekilde inanmamızı emrediyor. Ve bazı peygamberlere de sayfeler verdiğini bildiriyor. E, ve tabi sayfalar konusunda e, bilgi vermiyor. Hani hadiste geçiyor ya, işte Hazreti Adem'e, Hazreti İbrahim'e on sayfa verildi, işte İşit'e elli, İdris'e otuz ya da tam tersi neyse verildi diyor. Bu hadiste geçiyor bir yerde. Ama başka <clears throat> ayetlerde yok böyle e, şu sayfa bu sayfa diye. Hala insanlar diyor ki ya ilk insan okuma yazma yoktu ki nereden vardı? O tartışmalı bir konu. Yani o konuya şimdi hiç girmiyorum. Ee, ilginç olan şu, Kur'an-ı Kerim'de e, Hazreti Musa'ya levhaları verdik, sayfa verdik, kitap verdik, Furkan'ı verdik diyor. Ama direkt olarak Musa'ya Tevrat'ı verdik diye isim geçmiyor. E, alimlerin ifadesi şuydu, Tevrat konusunda anlatırız bunu. E, o günkü Medine dönemindeki şeyin, e, Yahudilerin okuduğu kitapların, kutsal kitapların tamamı Tevrat diye biliniyordu. Onu da biliyorsun Tevrat var, Tanah var. Yani e, Tevrat kutsal kitap, Tanah da onun tefsiri ve şey.
Hani bizim Kütüb-i Sitte hadis sittesi gibi, yani asıl e, Yahudi şeriatını anlatan Tevrat'ın tefsiri olan kısımlar. Neyse. E, Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayetinde ne diyor? Davut'a da Zebur'u verdik. Hadid suresinin yirmi yedinci ayetinde Meryem oğlu İsa'yı da arkalarından gönderdik. Yani diğer peygamberlerden sonra. Ona da ne yaptık? İncil'i verdik. Bakara suresinin elli üçüncü ayetinde doğru yolu bulasınız diye Musa'ya kitabı verdik ve e, hak ile batılı ayıran hükümleri de verdik. Yani o kitabı verdik. O kitapta ne var? Hükmü hakla batılı ayıran hükümler de var. Enbiya suresinin kırk sekizinci ayetinde andolsun ki biz Musa ve Harun'a takva sahipleri için bir ışık ve öğüt ve Furkan'ı verdik. Bir ışık öğüt olarak Furkan'ı verdik. Furkan biliyorsunuz ayırt eden, hakkı batılı ayırt eden. Necm suresinin otuz altıncı ayetinde yoksa kendilerine haber gelmedi mi Musa'nın sayfalarında bulunan, işte onlara, yani Musa'ların sayfalarında bulunan bilgilerden onlara gelmedi mi? Aslında yani geldi de onu hatırlatıyor. Yok mu? Var. Neyi inkar ediyorsunuz? Araf yüz kırk beşinci ayetinde nasihat ve her şeyin açıklanmasına dair ne varsa hepsini Musa için levhalara yazdık. Hani filmlerde de görüyorsunuz Hazreti Musa böyle levhalar, taş levha ya da bakır levha şeklinde isimler geçiyor. Yasin suresinin altıncı ayetinde ne buyuruyor? Bu Kur'an'da kudreti daima üstün olan ve çok merhametli olan Allah sana peyderpey indirdiği kitaptır. Kur'an-ı Kerim bizzat e, Peygamberimiz indirdiğini biliyor. O merhametli olan Yüce Allah ne diyor? Peyderpey bu kitabı sana indirmiştir diyor. Yani bizim de böyle inanmamız tabii gerekiyor. Ala suresinin on sekiz on dokuzuncu ayetlerin son ayetler. Şüphesiz bu anlatılanlar önceki sayfelerde vardı. Nerede? İbrahim ve Musa'nın sayfelerinde o olaylar, emirler, ibretli kıssalar sayfalarında vardı. Hani Hazreti İbrahim on sayfa indirilmişti demiştik ya. Kur'an-ı Kerim sayfa mayfa demiyor. Yani on sayfa in demiyor. Ama onların sayfalarında vardı. Necm suresinin otuz altı ve otuz yedinci ayetlerinde yoksa kendisine haber verilmedi Musa'nın sayfalarında bulunan ve ahde vefa gösteren İbrahim'in sayfalarında bulunan diyerek e, Hazreti Musa, tabi orada Hazreti İsa ve Şit'ten bahsetmiyor. Hazreti İsa ve Şit'te sayfa indirildi diyorduk ya, Adem, Adem'e de indirildi Hazreti Adem'e ama Hazreti İsa Adem'e sayfa indirildi, sayfa verildi demiyor. Zaten Şit Aleyhisselam'ın ismi Kur'an'da geçmiyor. Bu yüzden e, ama Hazreti İbrahim'in sayfalarından bahsediyor. Kaç sayfa olduğunu bilmiyoruz. O sayfalar hadislerde geçmişti. Şimdi e, Bize düşen tabii ki o yirmi beş peygamberin dışında ne demiştik? Peygamberimizden gelen bir hadiste işte bir rivayette yüz yirmi dört bin, diğer rivayette iki yüz yirmi dört bin peygamberin geldiğidir. Ve e, aynı anda pek çok peygamber aynı bölgede görev yapmıştır. Hazreti İbrahim e, Suriye tarafında, Şam tarafında, yeğeni Lut, işte e, Lut Gölü'nün olduğu, orada öldüğünüz ismi verilen yerin olduğu işte e, Lübnan, Suriye, şey, Ürdün, İsrail ne taraftaysa Filistin'in olduğu bölgede, belki Hazreti Yunus Irak'ta e, bölgesinde e, aynı anda görev yapıyordu. Hazreti Musa, Harun beraber zaten görev yaptılar. E, ve peygamberler aralar ara ara geldiği gibi arka arkaya da geldiler. İşte Hazreti İbrahim, oğlu İshak, oğlu Yakup, oğlu Yusuf, dört nesil arka arkaya peygamberlik kendilerine verildi. Belki Hazreti e, Yusuf'tan sonra da aynı şekilde belki devam etti. Bunların pek çok peygamberin ismi e, Tevrat'ta geçer, Kur'an'da geçmez. Ne diyor? Bazılarının ismini sana bildirdik, bazılarını bildirmedik. Bazılarının ismi zikredilir. İşte Hazreti Zülkifl, Elyasa, onları zikret diyor. E, ismi geçiyor ama nerede yaşadılar, kime e, tebliğde bulundular, başlarından ne geçti anlatmıyor. Bazılarına kısa bir işaret veriyor. Bazılarına ise ne yapıyor? Hazreti Musa'yı en uzun bir şekilde anlatıyor. Yani baştan sona, yani <clears throat> aynı anda baştan başlayıp sona getirmiyor ama doğumunda, çocukluğunda, Firavun'la mücadelesini, çölde kendi milleti, ümmetiyle yaşadığı zorlukları hepsini tek tek Kur'an-ı Kerim farklı farklı yerlerde uzun uzun, yani neredeyse doğumundan ölümüne tamamını anlatıyor. Hazreti Yusuf'un hayatını ise baştan sona bir seferde anlatıyor. Bazılarını <clears throat> bir iki yaşadığını bahsediyor. Mesela Yunus suresi var. Yunus Aleyhisselam bir sefer isim geçiyor. Zünnun, balık sahibi. E, ayette bir yerde geçiyor. Bir olayda bahsediyor. Yani e, Hazreti Nuh'un suresi, Nuh suresi var. Burada bahsediyor. Başka yerlerde de Hazreti Nuh'un durumundan bahsediyor. Yani her ismi geçen peygambere aynı büyüklükte, çoklukta bahsedilmiyor. Yani e, konuyu uzatmayalım. Diyeceğimiz şudur. Bize düşen e, Hazreti Adem'le Peygamberimiz arasında gelip geçmiş bütün ismini bildiğimiz, bilmediğimiz, Allah'ın bildiği, bildirmediği bütün peygambere inandık, iman ettik. Allah'ın indirdiğim dediği kitaplara da indirildiğine inandık, iman ettik. E, Peygamberimiz son peygamberdir. Bundan sonra peygamber gelmeyecektir. Bu kıyamete kadar geçerlidir. Ve buna da inandık, iman ettik. Peygamberimizden sonra ortaya çıkan peygamber olduğunu iddia eden kim var ise hepsi şarlatandır, yalandır. Ee, sahte peygamber demiyoruz. Peygamberlik iddiasında bulunan sahtekar kişilerdir. Ve peygamberler, peygamberlere konusuna devam edeceğiz. Bu konudaki yorumlarınızı, görüşlerinizi, fikirlerinizi belirtiniz veya aklınıza takılanları bildirirseniz ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Konuları Kur'an-ı Kerim'in çerçevesinde, yani Kur'an-ı Kerim ne kadar anlatıyorsa ben o kadar anlattığımı her seferinde söylemek istiyorum. E, hatırlatıyorum. Bir şey bıkkınlık olmasın dinleyenler için. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız.